Herkese merhaba arkadaşlar. Zaranın Şifa Dünyası'na hoş geldiniz. E, dün Ağustos ayı enerjilerini yükledik. Burçlara özel. İnşallah beğenmişsinizdir. E, bu arada Instagram sayfamızda da güzel dualar ve ibadetler paylaşıyoruz. Oraya da gelmek isterseniz bekleriz. Bugünkü videonun konusu e, bir takipçimizin ricası üzerine iş, meslek, kariyer ve para. E, açıkçası şu dönemde herkesin öncelikli gündemi bu. Benim de e, itiraf ediyorum, öncelikli gündemim bu şu anda. Onun için buna bir bakalım istiyorum. <clears throat> Genel kolektifin enerjisinde neler var? Nelere dikkat etmeliyiz? Ee, ayrı ayrı bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, bir güçlenme ve bir e, zafer elde etme isteği var. Yani e, bir güç istiyorum, bir zafer istiyorum, benim bir hedefim var, bir yere ulaşmak istiyorum enerjisi hakim. E, çünkü büyük birçoğunuzda e, yani kolektifin genelinde bir e, yıkım söz konusu. Yani bir kayıp söz konusu. Bu da dışarıdan gelen bir müdahaleden kaynaklanıyor. Yani dışarıdan gelen bir şey. Siz kendi kendinize bu kaybı yaşamadınız. Ya birisi e, size engel oldu veya birisi tekerinizin ters dönmesine neden oldu. Dışarıdan bir müdahale var yani. E, fakat bu sizi yıkmak yerine hırslandırmış diye görünüyor. Daha hırslandırmış, daha fazla e, dört elle sarılmanızı sağlamış. Daha savaşçı bir hale getirmiş sizi. Ve e, ben çok çalışacağım, zafer istiyorum, güç istiyorum. Çünkü zulme karşı durmak istiyorum. Yani bana yapılana karşı, bana yapılan zulme karşı hani bir intikam almak, o zulümle mücadele etmek, o zulmü bitirmek, bana kim ne yaptıysa e, artık başkasına yapmasın, yapamasın. Benim yaşadığımı başkası yaşamasın. Yani burada sadece kendi adınıza bir zafer kazanmak değil, aynı zamanda kötülük yapan kişiyi de bertaraf etmek hedefleriniz arasında görünüyor. <clears throat> Belki etrafınızda sizi şu anda e, geriye çekmeye çalışanlar olabilir. Yani etrafınızda sizi engellemeye çalışanlar olabilir. Ya boşuna uğraşıyorsun, başaramazsın, vazgeç diyenler olabilir. Ama gerçekten çok kararlı olduğunuz görünüyor. Her türlü savaşa ve çekişmeye hazır görünüyorsunuz. Her türlü konuda da ihtiyatlı görünüyorsunuz. Yani tedbirlerinizi almış görünüyorsunuz.
Endişeden değil, adaletten yanasınız arkadaşlar. Hayal kırıklığından değil, refahtan yanasınız, olgunluktan yanasınız. Yani negatif değil, pozitif düşündüğünüzü görüyorum. Burada işsiz olanlar için de e, aynı şey geçerli olabilir. Yani illa çalışıyorsunuz da iş yerinizde maddi kayıplar yaşadınız ya da iş yerinizde sizin e, ayağınızı kaydırdılar gibi bir durum söz konusu olmasa da işsiz de olsanız yine aynı şekilde hani bir iş arıyorum, bulamıyorum, bana engel olan insanlar var, iş başvuruları yaptığımda engelleniyorum gibi bir düşünce içindeyseniz yine hiç vazgeçmeden e, güç güç istediğiniz için, zafer istediğiniz için mücadeleye devam ediyorsunuz diye görünüyor. Netice ne olur derseniz, netice çok güzel bir güneş doğuyor. Yani çok güzel bir enerji çalışıyor burada ve sizin gerçekten o hedeflediğiniz refahı elde edeceğinizi söylüyor. Ee, güzel bir enerji çalışıyor. Yani o refahı ve gücü, başarıyı elde etmenizin önünde herhangi bir engel yok diye görünüyor. Sadece hani etrafınızdaki insanlar çok fazla konuşuyorlar ve enge- yani başaramazsın, boş ver, vazgeç, boşuna uğraşıyorsun gibi telkinlerde bulunuyorlar. Onlara aldırış etmiyorsunuz zaten. Aldırış etmediğiniz sürece de başarılı olacaksınız. Şimdi burada bir e, akılla, mantıkla hareket eden, e, stratejiyle hareket eden bir insanın evrenle bütünleşeceği ve istediği başarıyı elde edeceğini söylüyor kartlar. Ne kadar akılla, mantıkla, hani aklın ve bilimin ışığında, o klişe deyim, aklın ve bilimin ışığında ilerleyerek akıllı, e, mantıklı adımlar atarsanız hedeflediğiniz yere geleceğinizi, evrenle, evrenin enerjisiyle bütünleşeceğinizi, istediğiniz ve hak ettiğiniz gücü, parayı elde edeceğinizi söylüyor. Burada doğru stratejiler belirlemeniz çok önemli. Beklediğiniz bir şey varsa arkadaşlar onu sormak istiyorum. Hani beklediğiniz bir haber, iş, meslek, kariyerle ilgili bir yerden beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir para, e, beklediğiniz bir terfi var mı? Bununla alakalı da e, kartları açmak istiyorum. Bakalım ne gösterecekler bize. Ay çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Ay harika. Şöyle söyleyeyim. E, beklemekten içim şişti diye dediğinizi duyar gibiyim. Kartlar öyle söylüyor. Hani beklediğiniz bir şey var mı diye sorduğumda ay sen ne diyorsun ya, ne demek beklediğin bir şey var mı, beklemekten patlayacağım dediğiniz bir mevzu var. Hatta bazılarınız e, vazgeçmeye bile dönmüş. Yani beklediği şeyi beklemekten vazgeçmeye bile dönmüş. E, haksızlığa uğradığını düşünenler var. Yani bunca zamandır bekledim olmadı, olmaması çok büyük bir haksızlık diyenler var.
Ara ara şeytanın e, vesvesesine uyan var. Yani şeytana uyup da ya acaba vaz mı geçsem bu beklentimden diyen var. Çok güzel sürprizler sizi bekliyor arkadaşlar. Beklentinizden çok daha fazlası güzel sürprizler bekliyor. Sizin bir e, kral, kraliçe e, enerjisine geçtiğiniz bir yükselişiniz görünüyor. Enerjiler çok güzel çalışıyor. Ama gerçekten çok beklemişsiniz. Yani hatta şöyle söyleyeyim, bir ara yani başlarda çok beklemişsiniz. İki elinizle tutmuşsunuz o beklediğiniz şeyi. Ama şimdi yarı bekliyor, yarı beklemiyor gibisiniz. Hatta vazgeçenleriniz var. Ama dediğim gibi hiç ummadığınız anda da çok güzel sürpriz enerjiler çalışıyor. Ee, yükseldiğiniz, ay çok güzel, hayallerinizin gerçek olduğu, hayallerinizin ötesine geçtiğiniz kadersel enerjiler çalışıyor. Çok güzel, muhteşem. Hep e, şöyle söyleyeyim, hep böyle hayal edilenin ötesine geçme, hayal edilenden fazla güçlenme, hayal edilenden fazla yükseliş. Bütün e, ağlamaların ve gözyaşlarının arkasından istediğini elde etmiş gururla ayakta duran insan motifi gösteriyor. Çok güzel gerçekten. Bayıldım valla. Harikasınız. Peki isteklerim, amaçlarım, iş hayatında, kariyer, para konularında beklentilerim benim için hayırlı mı? Bunu da bir soralım. Enerjiler nasıl? Hadi inşallah. Benim de beklediğim bir şey var. Ben, benim de bayağı moralimi düzeltti bu bakım. Ben ne zaman size herhangi bir konuda bakım yapsam kendimi de işin içine sokuyorum. Kendime de niyet ediyorum. Yani ben de kolektifin bir parçası olduğum için. Şimdi sizin için hayırlı mı diye sorduğumda arkadaşlar, evet hayırlı. E, fakat bu hayrı şerre çevirmek de sizin elinizde. Yani elinize beklediğiniz imkanlar elinize geçtiğinde, istediğiniz gücü ve zaferi elde ettiğinizde, ayaklarınız yerden kesilirse, akıl ve mantıktan uzaklaşırsanız, e, nasıl diyeyim böyle hani gerçeklikten koparsanız, hayal dünyasına kayarsanız hayrı şerre çevirirsiniz diyor. E, tamamen sizin elinizde. Bu size verilen e, lütfun kıymetini bilmeniz lazım ve şükrünü yerine getirmeniz lazım. Hatta mümkünse beklentilerinizi elde ettiğinizde sadaka vermek, fitre vermek, ne bileyim işte bir hafta oruç tutmak e, veya kurban kesmek gibi hani şükür mahiyetinde işte ne bileyim hayvanlara yardım etmek, fakir insanlara yardım etmek gibi bir e, şükür enerjisi içine girmeniz gerektiğini söylüyor. Ayrıca Hakkınızda evet hayırlı, fakat yine e, sizin zor zamanınızda, kötü gününüzde destek olmayan, düşene de bir düşene bir tane de sen vur mantığıyla size bir darbe de e, benden gelsin diyen insanların yaptığı kötülükleri unutursanız yine bu hayrı şerre çevirmiş oluyorsunuz. Yani buna da dikkat edin diyor. Şu anda e, şu anda sen e, belki sıkıntılı günlerden geçiyorsun. E, sana göre kötü günlerden geçiyorsun ve bu günlerde senin kafan çok net. Dostunu düşmanını görüyorsun, ayırt ediyorsun. Kimin ne yaptığını biliyorsun ama yarın bir gün istediklerini elde ettiğinde dostunun düşmanın kim olduğunu unutursan hakkında hayırlı olan hakkında tekrar şerre dönüşür diyor. Artık olgunlaşma vakti, yaptığın duaların keyfini çıkarma vakti, kaybettiğin, uğruna gözyaşı döktüğün, savaştığın, yeniden beklediğin, elde etmek istediğin her şeyin keyfini çıkarma vakti, dengeye gelmenin keyfini çıkarma vakti. Hem psikolojik olarak hem maddi olarak dengeye gelmek, beklediğin haberin gelmesi, yeniden güneşlerin doğması, yeni bir aşkla, şevkle yeniden iş hayatına dönmen, tekrar başlaman, bol kazançlı olman, yıldızının parlaması, tüm bunların istediklerini elde etmenin keyfini yaşa ama senin için hayırlı olan, güzel olanın lütfen kendi elinle negatife çevirme dedi kartlar. Ve son kartımız güç kartı arkadaşlar. Göstereyim ki görsel enerji de çalışsın. Güç sizde, zafer sizde. Birazcık daha sabretmeniz gerekiyor. Çok az bir e, mücadeleden sonra, çok az bir mücadeleden sonra, yani diyeyim size ki dokuzlu bir vade verdi. Yani dokuz gün, dokuz hafta gibi kısa bir zaman içinde, belki dokuz haftayı da bulmaz, İstediğiniz şeyi elde ediyorsunuz. Ama dediğim gibi enerjiyi negatife çevirmemeniz şartıyla. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.